Arjantin'de yapılan genel seçimlerde Cumhurbaşkanı Javier Milei'nin partisi La Libertad Avanza oyların %39'unu alarak birinci oldu. Peronist Muhalefet İttifakı Fuerza Patria ise %29,4 oy oranında kaldı. Milei'nin partisi başkent Buenos Aires'in yanı sıra Cordoba, Santa Fe ve Mendoza gibi önemli eyaletlerde de başarı elde etti. Buenos Aires eyaletinde beklenmedik yenilgi yaşayan muhalefet, iktidarın reform gündeminde elini güçlendirdiğini kabul etti. Buenos Aires'teki parti merkezinde konuşan Milei, "Bugün Arjantin için tarihi bir gün oldu. Başlattığımız reform yolunda ilerlememiz gerekiyor" dedi. Seçimlere katılım oranı %67,85 olarak kaydedilirken, bu oran 1983'te demokrasiye dönüşten bu yana en düşük seviyeyi gösterdi.